Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Süpermarket Simülatör Proluge oynuyoruz. Canlı yayında abone arkadaşlar. yirmi saat beklemem lazımmış. Keşke önce de yaptırsaymışım, unuttum. Onu bilmiyorum ya. Ben cahilim ya. Evet, bunu oynayacağız arkadaşlar. Little Kitty Big City. Ya söz veriyorum. Gerçekten yardım vereceğim ya. Red Kitty Big City de ardından beş beş alıyorum. altmış dokuz cent. Ya cent mi sen mi lan? A B D'den doğru. Neyse lan. Neyse ne game diyoruz ve başlıyoruz. Allah seni, ayaklık düştü. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Welcome to Supermarket Simulator Proluge diyor. Pro diyor. Pro oyuna hoş geldiniz diyor ama hiç Pro'ya benzemiyor arkadaşlar. Berbat berbat birine benziyorum arkadaşlar. <laughs> Diyebilir miyim? Neyse arkadaşlar. Uf, yeni mikrofon tarzı. Çok daha iyiymiş lan böyle. Dur hatta dur. Şu, süper. Tamam arkadaşlar. Şimdi başlıyorum. Ya. Arkadaşlar size bir önerim var. Ya. <coughs> Bu oyun stilini kesinlikle ücretsiz ve size şunu önerim. Alacaksınız hemen şunu alın. Bunlar bu ekmek ve makarna. Bu pasta diyor. İngilizce pasta diyor makarna. Şu ikisini alın. Ekmekle makarna çok önemlidir. Hemen onları alın siz arkadaşlar. Pasta pas. Aa, pasta diyorum ben de yine. Pastalarımız hemen geliyor zaten. Benim konuşmam sorun. Ana! Onu ne vermişti lan? Aa, ana. Allah işte ya. Makarna biliyorum da alttaki ne acaba? Sizce ne arkadaşlar ya? Kesin bir tane fazla ekmek. Al. Ekmek yaptık değil mi? Ah. Ekmek almışız. Bunun gerçeği de var bak. Çöpküsü şurada oluyor. Şunlar böyle. Lan ikram büyüyor bir de bir de şurası geliyor arkadaşlar. Bir de şurada genelde bir yeriniz oluyor. Kahve içme yeri o kilitli mi diyordu ne? Locket bir şeyler diyor. <laughs> Yok, onu Little Kitty Big City ile karıştırdım. Onun kedi oyunuyla karıştırdım.
Red Kitty de online oyun iki monitörde oynanıyor ama genelde tek monitörde oynamıyor. Yani fare siz oluyorsunuz, kedi başkası oluyor. Ee, bakayım kaç olsun? Mesela yedi yaptınız diyelim, çok pahalı. O zaman beşi çıkartıyorsunuz. Pardon, yetmiş üçtüm. beşi çıkartıyorsunuz, yok çok pahalı. Yani en fazla beş, altı, dört. dört demiyorum da beş, altı falan çıkar. Ben dört diyorum yani. Hemen de kâra girelim. Aslında şöyle yapalım. Bir, bir dolar bir dolar yapalım arkadaşlar. Her bir günde arttıralım. Yok ya. Ama kâra girmemiz lazım. Para yok hiç. elli dolar kalmış. Ekmek çok aldılar. elli dolar. Ee, yirmi dolar. on dolar bile yani şey. Hadi onda beş dolar yaptım gitti. Otomatik beş dolar yapıyor da bunun yok. üç. O üç, o dört ise bu da üç lan. O otomatik yapıyor. Allah seni bildiği gibi yapsın. Neyse artık dört olsun hepsi. Lan! Ya biz beş mi yaptık? O dört, o da beş olsun. Hadi. Tabi otomatik beş olan sizden gel. Onu biliyorum da. Ha, basılmıyor işte. Lan. Brr. Oturamıyoruz ya. Ha şimdi oturuyoruz işte. Tararın. Bu arada arkadaşlar yakında fon müzikleri de gelecek. Bir dakika. Tamam, şu parasını verelim. on altı diyor. Abicim tesettür ya. Tesettür ya. Terbiyesiz ya. Tesettür, yürü git, kapatıyorsun dükkanı. Sapık. Oğlum siz ne terbiyesiz adamlarsınız ya. Abi sana hiçbir para üstü vermiyorum. Yürü git. Abi direkt para ölmüş. Hadi ver de terbiyesiz geri gönderiyorum ben. Sen terbiyeli misin? Tam yürü. Yürü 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 adamı. Ya.
Hadi yürü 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 yürü. Ne? Makarnalı ekmek almadı. Evet, ekmeğe çok pahalı verdi. Kaç liraydı lan bizimkiler? Arkadaşlar bizimkiler kaçtı? Bizimkiler beşti. Hayır yürü git. Abi ablam hiçbir şey vermiyorsanız. Sen terbiyesiz. Sen terbiyesiz. Ya tesettür yap ilk önce ya. doksan altı. Okey. Sesini arkadaşlar biraz sesini dur. Biraz sesini kıssak mı ya? Sesini kıssak. Bir dakika. Hmm. Hı, tamam ses kısıldı. Yok abi ses kısılmadı olur. Arttıralım arttıralım. Ses biraz kısıyorum arkadaşlar. Neyse tamam şimdi kısım, kısmışız kısmışız. Ne oluyor lan? Ha, oturmamışım lan. Ha. Bak sakın elli kırk altı vermeyin ha. Bak yetmiş sekiz tamam mı? yetmiş sekiz. Bak tek verdi yetmiş sekiz. Olmadı bir şey zaten. Bak puan da vermedi. Tesettür. Abi biz ne ayındayız ya? Ben ben yurt dışında oturuyorum arkadaşlar ya. Şaka şaka ben de İstanbul'da oturuyoruz herhalde. Kış ayındayız abi ya. Çekti gitti zaten. Adam dolmuştur tabi. Üstünü giyinmeye. Çekti gitti adam. Ya abiciğim Allah aşkına bu don ne, asker ne ya, atom gibi. Sen atom tam senin sonsa atomu mu yapacaksın? Neyse gidelim. Fon müzikleri de yakında gelecek arkadaşlar. Hatta yükleyeceğim. Yok şimdi gelmedi. Kapı kilidi yok. <coughs> Hiç kimse gelmiyor ya. Ana makarna bitti. Makarna bitti. Olamaz. Abla bana sen hiç gelme. Abla sen geçme.
Yes yes. Hadi ben onu bekleyemem. Bir ekmek aldık zaten. Çok ekmek aldık ama ya. Şey yemin ediyorum çok ekmek aldık ya. Ay altmış para aldık. altmış paralık şey. Al. Kim bilir? Kim bilir ne ya? Un aldık un. Un mu bu kadar ediyor? Çok mu un aldım acaba ya? Aslında şunu saklayacaksın, tamam mı arkadaşlar? Saklayacaksınız. Red row. Can't row here diyor. Get drop. E. Şöyle bir koyun. Allah Allah. Abi bir dur ya. dört dolar diyorsun sen beş dolar diyorsun. Yürü git işine abi. Yumurta yumurta yum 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 yum. Yumurt. Lan ekmeği koymadık. Allah cezanı versin. Oğlum Allah cezanı versin lan Rıfkı. Allah cezanı versin. Nasıl bırakıyorduk? Cedro hayır. Alma alma alma. Ya! Ya çabuk bırak ya. Hayır. Oradan da mı aldı? Ya! Git. Hepsi. <coughs> Dört. Her şey dört ya. Aslında her şeyi dört koyuyorsan üç koymuş. Oğlum. Ya oğlum ya. Hmm. Üç üç. Abi, benim klavyem çalışmıyor ya. üç. Allah Allah. İki saattir. Oha. Adamlar bırakmış. yedi dolar. Tabii ki ben bin dolar yapacağım. Allah. Oo. <coughs> Artık yüz dolar olması gerekmiyor. Yemin ederim.
Ha, benden söylemeyin. Bu adil bir oyun değil ya. Neyse ben gidiyorum arkadaşlar. Bye bye. Şaka şaka. Üf, bayağı hastayım ya. Nereden bulaştı bu domuz gribi hiç? Sınıfta yok, bir yerde yok. İki saat var ya. Hadi ya. Gece olmasına iki saat var. Saat dokuz, dokuz olmaz. Yani oyunun bitmesine iki saat var arkadaşlar. Bir saat, yeni bir dakika kaldı. Yorumlar yazın arkadaşlar, donuyor mu sizce? Biraz donuyor. Ve günü bitiriyorum arkadaşlar. Ama vallahi izin vermem, yürü. Döverim seni. Nerede lan? Lan lan sen benim levelimi ettiren lan, yürü git. Alamıyorum, alamıyorum. Evet. Get. Get drop, get drop. Get drop, get drop, get drop. Allah'ım yarabbim. O. Aldı. Ve bitti. elli altı. <coughs> Evet, total profit diyor. Bir bekleyin, hatta siz iler, isterseniz ileri salonuna telefonumu aldım. Total profit'e bakacağım. Hemen çevir yazalım.
Hmm. Çeviri. Total Pro. To arkadaşlar toplam kar diyor. Total profit nasıl kar ya? E, elli altı eksi elli altı diyor kar. Abicim kar eksi... Allah seni. Ya oğlum. Bundan sonra bir tane daha video geliyor arkadaşlar bu arada. Ya ne bir Neyse arkadaşlar ama sıradaki günü ondan sonra videoyu bitireceğim. Deal Expense diyor bilmem ne. Faturalar gelirdir. Fatura vardır. He şimdi. on iki tane yumurta dur. Şu görevi yapayım. Oğlum bir şey olmamış lan buna. Bak. Ha, şurada ne şey var. He normal. Aha adamlar geliyor. Bomba. Bomba. Abicim breed demek un demek. Ya da başka bir şey mi var? Varmış. <coughs> Hadi bakalım üç yaptım. Gelmeyin de görelim. Kim geliyor? Oturdum ne abi şurada. Çöp kovasına oturacağım artık. Hadi önden yürü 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 yürü. Yürü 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 yürü. Oğlum yumurta niye arıyorsun? Ya yumurtayı... Abicim istersen bir lira yapalım, ücretsiz yapalım. Tövbe tövbe üç lira diyor. Manyak bu adamlar ya. Mal ya bu adamlar. Yemin ediyorum mal gibi ya. Ya oğlum deli misiniz lan siz? Ben size gidin paralı derseniz.
Gerçekten delirmişler bunlar. Ha, o ayrıca o ne? Adam güncelleme getirmiş. Bu ne? Üçü bırak. Ayrıca ben size en, en az dört falan yapın da. En azı bırak arkadaşlar. Üç, üçe indim. Ama ikiye yapalım. Yumurtayı almasını biliyorlar. Yumurtayı şu an almasını biliyorlar. Ya bir yürüyün gidin abi. Başka bir şey gidin ya. Allah'ım. Yürüyün gidin işinize ya. Ha şimdi iki olunca işinize geldi alıyorsunuz tabii. Hey yavrum hey. Allah'ım ya ne oldu? Ya. Kebap simülatör diye bir oyun vardı arkadaşlar, ekran büyümüyor ya. Tasarıma küçültme altı yere falan. O yüzden işte. Hmm. on dört olmuş. on bir tane kalmış. Nine nine. Nine lan. <sighs> Bekliyorum. Ben. on sekiz. Ama beklemiyorum saklarım. Yani altı dolar verince. Reji total diyor ya. Aha, on sekiz oldu. altmış dokuz. İşte hiç para harcamaman gerekiyor da bitiyor ekmekler abi. beş vereceğiz. altmış dokuz işte para artmıyor ondan da. Bak. İşte.
Aa, yirmi bir olmuş. üç tane kaldı. Ya dört. Pardon. Ha, uzaklaştım mı sesimden? üç tane kalmış. dört tane pardon satıyorum. Mikrofonu az önce şey, şey yaptım da uzaklaştım. Şimdi mikrofonu şey, uzaklaştım da sesim gelmiyordur, öyle yaptım. Of abim ya. Mikrofon düşecek zamanı doldu. Neyse ki hemen sesini düzelttim. Oh be. Bir şey de olduk abi, çok hızlı çok hızlı. Ay mouse tutturum. Oha. dört seksen seksen üç dolar arkadaşlar. Bakalım seksen dört dolar artacak mı? seksen üç. Yani çalışıyorsa. Lights diyor. Bırak abi daha ya. Ekran. Lan güneş yanıyor mu diyor. Güneş yanıyor mu diyorum. Bir yanına böyle bakınca şurada mı şu şeyler var. Dallardan oluyordu galiba. Hiçbir şey yok. seksen dokuz. Allah cezanı versin. Rıfkı. Allah belanı versin. Koş. Üf, yer yok. Adamlar hiçbir şey bulamıyor bakayım. Sen open open. Close it. Aç hemen. Lisans diyor, doksan beş diyor benim burada. Ha, burada değil abi. Hmm. Evet burada lisans diyor. İlk için gördüğünüz gibi yüz yirmi beş diyormuş arkadaşlar. Ben yüz yirmi beş param yok. Siz şimdi hemen nasıl kapatmayacağım ama yüz yirmi beş liraya hemen almam lazım. İşte paramı harcamak istemem o kadar. Çok şeyli şeyler alacağım arkadaşlar. on yedi dolar, otuz dokuz dolar, yedi, dokuz, on dokuz, on bir, on yedi.
O en ucuzu bu arkadaşlar. Mecbur bunu almak zorundayım. seksen dolara düştü ama tam daha mecbur alıyorum yoksa altmış beşe düştü, o bayağı düştü, almasaydık lan keşke. İyi, on lira on lira aldık diye. Çok aç. Ha yok. Arkadaşlar niye donuyor ya? Hemen dizelim arkadaşlar uyumadan. Al dokuz oldu. Ya dizmeden yatalım bırak. Hmm, yok ki ya. Yatmak yatmak. Bak hemen iki oldu. Biraz kâra girmemiz lazım. Herkes gidiyor. Bizi bırakıp gidiyorlar. Lan şaka. Buna depoya koyak. Oğlum depoya koyak lan biz. Anam kollarım yoruldu. Yok kaşındı. İkisi de. Tarari. Kafam almıyor abi ya. Ve hadi. Oo kâr iyi yirmi iki. Biz ekmek aldığımız bölüm müydü lan bu? Galiba. Güzel güzel olmuş arkadaşlar. Kâr en azından olmuş da. Lan kâr yirmi iki ya. Allah. Olmuş kâr arasından da biz ekmek yaptığımız bölüm. Almış arasından da yirmi yedi kâr yaptı da yirmi iki ya. Ya şu ekmekleri aldık dedik işte. Ya yirmi dokuz oldu. yirmi dokuza çıkmış. yirmi dokuza para bana ediyor ya. on bir on bir daha yirmi iki eder. Aa yirmi. Böyle bir şans olabilir mi? on bir dolar onlar eminim. Evet. Ve on bir on bir on bir daha yirmi iki eder. bir bir daha iki, bir bir daha iki, yirmi iki. Allah Allah. Mikrofon o kadar düşük şu an. Neyse arkadaşlar devam edelim. altmış beşlerden lisans çıkaralım. Ay arkadaşlar ya. Ay arkadaşlar. Son gün. Aa, ya da bitirsem mi bölümü ya? Şu lisansı alsak mı?
De yok arkadaşlar, bitsin. O zaman save diyorum. Saving. Hemen diyorum arkadaşlar. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. İkinci bölüm şimdi ben bana bir rahat verin. <laughs> Rahat, özür dilerim. Rahat verin. Bir rahat bırakın. Şimdi ben bu sefer telefona geçeceğim. Şarj olmuş yüz seksen sekiz yirmi beş dakikası kalmış. Neyse bir şey olmaz. yirmi beş seksen sekiz yeter. Telefon kazara sıfırlandı. Şu an Roblox'ta internetim açıyor. Roblox şu an çekemem onu tabii ki. Daha yapamıyoruz. Önceden yirmi telefon sıfırlandı, yine aynı ayarlar falan yapmak uzun sürecek. Ee, ben size burada Steam'de yok. P U B G Mobile arkadaşlar, P U B G Mobile şimdi açacağım. Ee, evet, P U B G Mobile videosu gelecek. Hadi hoşçakalın ve bay bay.